Abi olacak iş mi ya? Vallahi billahi ya. Benim de işim gücüm var ya. Şimdi Suat abi gitti S N D'ye. S N D'de röportaj yapıyor, orada röportaj yapıyor diye Sokaktaki Adam kanalını bana kakaladı. Şimdi işin yoksa gel. Haftada bir gün anlaştım ben. Şimdi Suat abiyle anlaştım. Haftada bir gün skeç yapacağım abi dedim. Yapacağım ama şimdi Suat abi diyor ki o gündem çok karışık. Hadi gel patlat bir skeç dedi. Şimdi abi tamam skeç patlatayım patlatmasını ama nereden tutayım? Neresinden tutayım? Merhaba demedim değil mi? Merhaba, merhaba, merhaba. Sokaktaki adam Ali Veli kırk dokuz elli. Aha sürpriz bir şekilde karşınızda. Suat abi dedi dedim ya. Çık dedi bir skeç patlat dedi. Patlatıyorum. Skeçimi patlatayım patlatmasına. Gündem çok yoğun, yoğun olmasına yoğun da nereden tutayım? Nereden tutsam elimde kalıyor. Şimdi Amerikanya'da, Amerikanya'da Trump kazandı yine. Kamala'yı, Camala'yı yendi, yendi. Ya bu Amerika büyük Türkiye oluyor. Türkiye zaten küçük Amerika'ydı. Amerika'da bize benzemeye başladı Amerikonya. Ben onlara Amerikonya diyorum. Bu Amerikalıların da, vallahi Amerikonyalıların da hakikaten yani akıllarına şaşmak lazım. Başlarına belayı aldılar. Bir keresinde akıllanmadılar. Ne yapmıştı bu Trump? Ha? Bu Trump, Trump, Trump ne yapmıştı? Daha önce seçimi kaybetti diye gitmişti. Parlamentoyu, oradaki Beyaz Sarayı bir yerleri basmıştı. Basmıştı değil mi? E peki ne oldu? Ne oldu? Hiçbir şey olmadı. Bu Amerikalılar gittiler yine Trump'ı seçtiler. Vallahi şaşmak, şaşmak. Neyse şimdi Amerika'dan bize ne? Al Kamala'yı vur Trump'a, al Trump'ı vur Kamala'ya. Bizim için hava hoş. Biz ne yapıyoruz? Bizde ne oluyor? Ona bakmamız lazım. Bakıyoruz, bakıyoruz. Devlet Bahçeli abi, bak şimdi. Devlet Bahçeli abi, bak ben herkese abi demem. Abi sana abi diyorum. Niye? Yaşına hürmeten. Yoksa ben herkese abi demem. Ya sevdiğime abi derim ya da işte sayı yaşından ötürü abi diyorum. Yoksa sen çoktan benim gözümden abilik mertebesinden düştün, yuvarlandın, yerlerdesin. Abi çıktın yine konuştun dedin. Ben Abdullah Öcalan'la o bebek katili var ya, bebek katili İmralı'da, onunla ilgili ben dediğimin arkasındayım dedin. Gelsin parlamentoda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde konuşsun dedin. Geçen bu konuya değindim. Şimdi sen ısrarla, inatla bu konuya değiniyorsun. O zaman ben de soruyorum. Senin asıl amacın ne? Onu da ağzından çıkardın. Yani ağzından çıkardı derken baklayı çıkardın. Devlet abi bak ben herkese abi demem abi bak. Bak şimdi abi Devlet abi. Yani lafın gelişi abi diyorum ben sana. Lafın gelişi abi diyorum. Şimdi sen dedin ki Sayın Cımbır Başkanımız Sayın Erdoğan bir daha seçilsin. Dedin, do, dedin, dedin, dedin değil mi? Ama bu millet istiyor mu? Ha? Ben şahsen kendim bizzat istemiyorum. Sokaktaki insanlar, yani gerçek sokaktaki adamlar istiyor mu? Yani ben sokaktaki adam Ali Veli kırk dokuz elli olaraktan istemiyorum ama ben sokağın nabzını tutuyorum. Her gün sokaktayım. Bu röportajları ben izliyorum. Sen izlemiyorsun galiba. Devlet abi, bak herkese abi demem. Sana da yaşına hürmeten abi diyorum. Bak şimdi abi, şimdi sen ne diyorsun? Recep Tayyip Erdoğan bir daha aday olsun, işte tekrar Cumhurbaşkanı olsun istiyorsun, tamam mı? Ama anayasaya göre olmuyor. He işte senin ağzındaki bakla buymuş Devlet abi. Senin başka işin yok mu Devlet abi ya? Ya git torun torba sev diyeceğim ama senin torunun yok. To- torba torban vardır. Torba torba var değil mi? Vardır senin kıyıda köşede bir torban. Ya da işte kefen parası ya da kefenini bir yerlerde koymuşsundur sen. Ama torun yoksa git torbalarını sev. Torba, torba sev abi. Bak herkese abi demem ben. Devlet abi. Şimdi sen Recep Tayyip Erdoğan'ı anayasayı değiştirerekten tekrar aday yapmak istiyorsun. Az önce ne dedim ben Devlet abi? He? Bu millet, sokaktaki ablalar, sokaktaki abiler, yani sokaktaki adam adam olaraktan biz istemiyoruz. Biz yenilik istiyoruz. Enflasyon almış başını gidiyor. Ben o TÜİK'in müİK'in rakamlarına ben inanmıyorum. Sokakta kimse inanmıyor. Ona göre yani sen diyor yok enflasyon düzelirse, yok şöyle olursa, ekonomi düzelirse Erdoğan'ı bir daha bir daha kakalayalım bir size diyorsun değil mi? Değil mi? Değil mi diyorsun? Şakayla karışık, Sadri Alışık. Sadri Alışık abimize de buradan rahmetle, saygıyla anıyoruz. Üstadımız, pirimizdir. Eyvallah, mekanı cennet olsun. Şöyle şöyle yapıyordu değil mi? Eyvallah, eyvallah. Şimdi, şimdi gelelim tekrar Devlet Bahçeli abimize. Şimdi Devlet Bahçeli abi o kadar çok seviyorsan bu bebek katili namıyla anılan Abdullah Öcalan'ı, abi hemen oraya M H P'de şey yap, bir tane kürsü ayarla. O kadar çok konuşmasını istiyorsan al kendi kürsüne konuşsun abi. Çok meraklıysan. Ama ne dedim ben geçen? O bebek katili namıyla anılan terörist elebaşı Abdullah Öcalan değil Büyük Millet Meclisi'nde, Gazi Meclisi'ne gelip konuşmaya İmralı'dan burnunu, aha böyle böyle burnunu çıkarırsa bu şehit aileleri, bu şehit anaları, şehit babaları, şehit evlatları bunun hesabını fena sorar. Devlet abi bak ben senin bir küçüğün olaraktan uyarıyorum abi. Bak ben herkese abi demem. Sana yaşına hürmeten abi diyorum. Ama Sayın Cumhurbaşkanı anayasaya göre aday olamıyorsa, zaten önceden de olamıyordu da Kemal Kılıçdaroğlu ve Meral abla var ya, artık ona da ablam abla da demiyorum. Ve altılı masa, o altılı masa poker oynar gibi millette oynadılar. Onların sayesinde Sayın Cumhurbaşkanı adaylığını koydu. Yoksa anayasanın yüz birinci maddesine göre aday olamıyor. Yine olamıyor, yine olamıyor. Ama diyor ki Devlet Bahçeli abimiz diyor. Olsun ya diyor. Olsun, olsun. Bir daha olsun. Tekrar olsun. Hatta ölene kadar olsun, değil mi? Olsun mu? Olsun. Peki ben buradan bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olaraktan, sokaktaki adam olaraktan, Ayşe Fatma Göbek Atma Ali Veli kırk dokuz elli olaraktan soruyorum. Abi niye doymuyorsunuz be? Bir doyun be. Yeter deyin be. Yeter. Hadi Devlet Bahçeli abimizin torunu yok, torbası var. Ama Sayın Cumhurbaşkanı senin bir sürü bir sürü bir sürü torunların var. Git abi onları sev. Kılıçdaroğlu'nu da yanına al. Devlet Bahçeli abimizi de yanına al. O beraber kahve için, işte fala bakın falan. Ya da Umre'ye gidin abi. Beraber Umre'ye gidin. Hep beraber gidin Umre'ye. Oraya buraya gidin. Gidin abi gezin ya. Ya şu milletin yakasından şöyle bir düşün be. Bir şu milletin yakasından düşün diyorum ama anlamıyorsunuz, anlamıyorsunuz. Ben böyle konuşuyorum. Sokaktaki işte röportajlarda, bu sokak röportajlarında Suat abi yapıyor, Bilal abi yapıyor. İzliyorum ben, Bilal abiyi de izliyorum. Diğer kanalları da izliyorum. Orada Kürt vatandaşlar da çıkıyor. Abdullah Öcalan için neler neler söylüyorlar, o bebek katili için. Gebersin orada diyorlar. Onlar öyle derken siz acaba neden böyle yapıyorsunuz? Neden? Neden yapıyorsunuz? Şimdi bir yandan Abdullah Öcalan'ı çıkarmak istiyorsunuz. Diğer taraftan Demli belediye başkanlarına kayyum atıyorsunuz. Ne oldu? Ne oldu abi? Bak ben herkese abi demem. Ben sevdiğime, saydığıma abi diyorum. Şimdi lafın gelişi abi diyorum. Yoksa abi demeyi hak etmiyorum. Hak etmiyorsunuz. Hak etmiyorsunuz ya. Kayyum atıyorsunuz. Niçin? İşte Demliler terör örgütüyle, P K K ile iktisatlı, iktisatlı, iktisatlı falan öyle bir laf var ya, öyle bir can canlı bir laf var ya, öyle bir şey. Yani bağlantılı demek istiyorlar. Madem bunların o örgütle bağlantısı bağlantısı vardı, niye bunların belediye başkanı olmasına göz yumdunuz? Ha, ha, ha. Demek ki mesele başka. Anayasayı değiştireceğiniz, gittiniz Kandil'le, Mandil'le, İmralı'yla, oradaki bebek katiliyle, Kandil'deki teröristlerle, işte Dem'le falan masa altından, el altından, perde arkasından anlaşmaya çalıştınız. Anlaşamadınız. Şimdi soru şu. Şimdi ben bir Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı, sokaktaki adam olaraktan sorarım. Siz ne teklif ettiniz? Kandil İmralı ne teklif etti? Karşılıklı. Şimdi siz el yükseltti Sayın Devlet Bahçeli, elini yükseltti yükseltti. Olmayacak bir şey dedi. Gelsin dedi, konuşsun. Bundan daha yükseği ne olabilir? Acaba Kandil'den şöyle demiş olabilirler mi? Kandil'dekiler. Bir dakika ya, siz Abdullah Öcalan'ın kıçını kurtaracaksınız. Peki bizim kıçımız ne olacak mı dedi acaba acaba acaba? Ya da dediler ki özerk olmak istiyoruz. Biz Kürdistan'ı kurmak istiyoruz mu dediler acaba acaba acaba? Ya da başka ne dediler? Ne dolaplar dönüyor? Neler dönüyor? Neden bunları konuşuyorlar? Neden Dem'in de C H P'nin de M H P'nin de, A K P'nin de, Sayın Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın da umurunda değil. Millet, sokaktaki insanlar, sokaktaki adamlar, sokaktaki çocuklar, kadınlar, kızlar, her gün kadına şiddet uygulanıyor. Ama biz neyi konuşuyoruz? Yok kayyumdur, yok cayyumdur, şudur, budur. Demin umurunda mı? Demli bir tane denyo çıkıyor diyor ki ne diyor? Yok Seyit Rıza gibi, yok Şeyh Said gibi, yok Sakine gibi biz yine alacağımızı yapacağımızı yaparız diyorsun. Hop çüş, oha, çüş, çüş. Ne diyorsun aga sen? Türkiye Cumhuriyeti vatandaşıysan sen haddini bileceksin. Haddini bilmeyeni birileri haddini bildirir. Bak bu millet Kürdüyle, Lazıyla, Çerkeziyle, Arnavuduyla, bilmem nesiyle, falanıyla, filanıyla, fistanıyla bu ülkede huzur içerisinde kardeş gibi yaşamak istiyoruz. Terbiyesizliğin lüzumu yok. Şeyh Said'in de, Seyit Rıza'nın da, Sakine'nin de, makinenin de ne halt olduğunu bu millet gayet iyi biliyor. Ona göre, ona göre. Tamam bak, şimdi bunları niye söylüyorum? Çünkü vatandaş olarak bizim derdimizle ilgilenmiyorsunuz. Biz bunu görüyoruz. Seçimlerde hepiciğinize, alayınıza, topunuza hesap sorar bu millet. Bu millet öyle şakaya gelmez. Ona göre buradan Suat abim sana ben geçen özür dileyemedim. Yani özür dilemek derken kusura bakma ben sana geçmiş olsun diyemedim de, diyemediğimden özür dileyemedim diyorum. Sana bu bir tane genç geldi dayılandı mayılandı. Abi seni eleştiriyorlar ben gördüm oradan. Yok kaba konuşmuşsun, yok sert söylemişsin, bilmem nesin falansın filansın. Geçen sen de yayında diyorsun ki gördüm gördüm abi ben izledim duyuyorum. Sen haklısın ama yani acaba ben de diyorum çok mu sert söylüyorsun ya, yumuşak mı söylemen lazım diyorum. Sonra sen diyorsun ki yere çöp atanın, eğer biri çöp atıyorsa, izmarit atıyorsa ona kibarca davranılmaz diyorsun. Evet abi ben geri vites yapıyorum. Evet haklısın abi. Bu, bu milleti, bu memleketi, bu vatanı, bu toprağı sevmiyorsa biri ve yere izmarit atıyorsa, yere çöp atıyorsa en büyük terörist odur. En büyük hain odur. Aha ben de, ben de el yükselttim abi. Ben de el yükselttim. Çevremizi temiz tutalım, yerimizi kirletmeyelim. O gence de yazıklar olsun. Babası yaşında adama vurmaya kalktı. Ama Suat abi vallahi ben senin sabrına hayran oldum. Sende evliya sabrı var diyorlar. Diyorlar, okudum okudum birileri yazmış sen de peygamber sabrı, abartıyorlar, abartıyorlar. Yani herkesin, her vatandaşın, her vatanını seven vatan evladının yapması gereken şeyler bunlar. Herkes yere izmarit attı mı biri uyaracaksınız. Kibarca, kibarca çok uyarmıştır Suat abi. Ben Suat abi iyi tanıyorum, iyi biliyorum. Kendim gibi biliyorum. Bak kendim gibi biliyorum. O yüzden Suat abi hep uyarmıştır. Zaten videolarda daha önce de röportajlarda gördüm ben böyle. Bir sürü insanı uyarıyor uyarıyor. Son videosunda da gençleri uyarıyor da orada gördüm, gördüm. Yani uyarıyorsa, Biri o elinize yapışmaz o izmarit. İzmariti çöpü atmayın yere. Buradan ben de ben de sesleniyorum bütün belediyelere, bütün belediyelere yere izmarit atana, çöp atana, tükürene verin cezayı. Bakın bakalım bir daha çöp atıyorlar mı? Neyse Suat abi, Su- Suat abi neredesin Suat abi? Suat abi gitti, gitti. Neyse tamam hadi ben kapanışı yapıyorum. Unutmayın bu memleket, bu vatan hepimizin. Kürdünde, Türk'ünde, Laz'ında, Çerkez'inde, Boşnak'ında, Arnavut'unda. Neyse haydi sağlıcakla kalın. Ona göre yere çöp atmayalım. Of ulan of of, ne olacak bu memleketin hali ya vallahi.